Merhabalar, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi yine küçük bir alışveriş yapıp geldim hemen. Bugün ihtiyacımız vardı. Bu arada akşam da yaklaştı artık. İftardan sonra nasip olursa videomuzu koyarız.
Evet, öyle yaparız.
Bugün Perşembe değil mi?
Evet.
Günleri de şaşırdım. Perşembe. Fulya Funda 3 günden beri evde, okula gitmiyorlar. İkisi de hasta oldu malum. Hava yaz gibiydi. Birden kışa bir çevirdi.
Hepsi hasta oldu.
Aynen ama çoğu kişi de varmış zaten öyle. Öksürük.
Tam zamanı.
Tam zamanı. Nasip olursa yarın gidecekler bakalım. Şöyle Kaufland'da mendiller varmış. İhtiyacınız varsa şöyle şuraya koyayım da. Mendil aldım. Bunun böyle paketi 5 euroydu.
Bir de kokulumuş ha.
5 euroya indirime gelmiş. Bugün sadece bir hemen Kaufland'la şeye uğradım. Aldi'ye uğradım. Daha çok Aldi'den aldım diyebilirim eşyaları. Şöyle bunlar Aldi'ye gelmiş. Daha önce de almıştım. Çok güzel oluyor bunlar böyle. Şöyle hem 1.20 böyle bir şey olması lazım fiyatı.
Ha, fiyatı makul değil mi? 1.20 mi? İşte o civarda.
Evet. Şöyle çikolatalısını aldım. Semih'imle hemen gittik. Ondan sonra bugün inanılmaz derecede bir böyle karnım acıktı. Biraz halsiz oldum niyeyse. O yüzden modum da düşük yani. Gece fazla bir şey canım istemiyor yemeye. Şöyle bunlardan aldık. 1.20'ye ihtiyacınız varsa. Bunlar böyle paketi içinde 3 tane var. 2 euroya. Şöyle bundan aldım. Bu çok güzel oluyor bu marka. Kendini belli ediyor yani o yüzden. Şöyle çubuk aldım. Yani böyle şaşlama değişik şeyler aldım. Belki kızlar yer diye. O yüzden çok fazla böyle şeyleri yok. İştahları yok. Yemiyorlar da. Bakalım belki şey yaparlar. Şöyle bunlar çok güzel oluyor. Bunlar önceden biliyorsunuz böyle yuvarlak tenekenin içinde olurdu.
Yunan malı olurdu.
Evet, tenekenin içinde çok güzel olurdu. Onları artık şey yaptılar. Böyle kocaman tenekedeydi. Küçüğü düşürdüler. Bunlar da yine aynı Aldi'de şöyle hepsi Aldi. Bunun da böyle paketi kaç paraydı ya?
1.20.
1.20 böyle bir şeydi.
1.22 mi? 1.29 mu öyle bir şey.
Öyle bir şey galiba. Aynen öyle. Bir de şöyle kakaolu da aldım yine. Umarım çocuklar değişiklik yerler yani. Hatta genelde kakaolu şeyler sevdikleri için böyle iki tane bundan aldım. Çok güzel oluyor. İster böyle normal yiyin, ister ne bileyim işte puding yaptığınızda falan üzerine süsleyin. Her şeye oluyor yani.
Kakao dedi, daha çok Türkiye'de kullanıyor sözcük yani. Burada çikolata kullanıyorlar ya. Çikolata yiyoruz biz daha çok.
He, kakaolu evet. Kakaolu diye geçiyor.
Arkadaşlar Türkiye demişken aklıma bugün ne geldi? Bugün dünya bunu görmüşsünüzdür haberde. Türkiye'de bir gurbetçi çift dolandırılmış. Sahte polis tarafından.
Böyle şey yapayım da belki bilenler bilir. Orta yaşlı değil mi?
Orta yaş, böyle yaşı 50 üstü mü?
Orta yaşlı, evet, 50'nin üzeri kapalı bir kadın.
50
Yanında da biraz gene şeyli bir, evet.
yaşı var.
Onlardan belki haberlerde görürseniz bilirsiniz.
Evet. 650 bin euro gitmiş. 650 bin euro.
Evet.
E Muhammed. Ümmeti Muhammed hiç mi para yemedi, hiçbir şey yapmadın ya.
Şey, onlara tam böyle kafa vermedim de ben kulak vermedim. Bir nereye dolandırmışlar onları ya?
Sahte polis adınız bir yere geçti demiş.
He.
Demişler hırsız peşinizde demiş. Tarlalı arsaları, İstanbul'da 3 katlı villayı, 2 katlı arsa şeyi binayı sattırmışlar bunlara.
Hmm. Allah'ım yarabbim.
Sonunda da alay geçer bir şey demişler. Telefonlarınıza tuz suyu atın.
Bunlar hiç mi çoluğu çocuğu yok ki?
Hiç mi? Aa, bas bas bağırıyorlar.
Değil mi?
Kamu spotları var. Arkadaşlar kanmayın böyle şeye. Geçen gün benim telefonum düştü. Türkiye'den icra düştü bana. Türkiye'den icra.
Kaç defa şey geldi değil mi?
Ha.
<clears throat>
Plakam milakam o uymuyor bile plaka. Türkiye'de arabam yok benim ya.
İşte.
Hani böyle şeylere kanman. Yani SMS geldi. Mesela geçen gün bizim kızın Portekiz'den SMS geldi. Aç, telefon açtı. Ya telefon açtı. 2 eurosu gitti.
Hemen açıp kapatmakla değil mi?
Evet. Böyle şey kanmayın.
Aynen ya.
Yani polisin size derdi varsa polis sizi bulur.
İnsanlar her zaman söylüyorlar. Böyle şeylere şey yapmayın diye ama hala da inanan var. Yıl olmuş 2025. Yani böyle bir de görmüş geçirmiş insanlar nasıl böyle şeyi kandı bilmiyorum.
Tabii tabii tabii. Yani hani 650 bin euro nasıl verdin sen karşı tarafa ya?
Evet. Hiç mi senin bir çoluğun çocuğun yok? Hiç mi bir akraban yok? Hadi arsayı satmışsın. İkinciye geçince ne oluyor bir dur diyen olmadı mı bilmiyorum.
Şimdi yani polisin derdi varsa burada olsun, Türkiye'de olsun, şafak vaktinde seni evine gelir seni almaya.
Evet. İşte.
Yani kimse seni arayıp da paranı sormaz.
Aynen.
Ne asker arar ne polis arar.
Şimdi de artık o kadar sıkışmışlar ki her yerden yardım bekliyorlar. Bize şu işte devlet bilmem neye yardım etsin. Şu bize yardım etsin. Sen kendi elinle vermişsin. Sen kimse yardım etmez ki sana.
Yani 650 bin lira ne yaptın be o?
Değil mi? Hiç mi bir yerde bir tınlamadınız, bir duralım birisine soralım diye.
Ne demek ya? Polis senin paranı ne yapsın ya?
İşte kadın ağlıyor, diyor ki onca emeklerimizle karı koca çalıştık da diyor şey biriktirdik diyor, doğru ama işte ne bileyim bir düşünmen lazım, birbirine sorman lazım. Bize böyle bir telefon geldi, bir şey geldi diye.
Ya telefon açtı lan sahte polis falan. Alın gelin kardeşim beni. Evimi biliyorsunuz gelin de.
İşte.
Gelin de küçük yen gelsin eve. Sahte polis gelir mi öyle şey?
Ramazan. Değil mi?
Dolandırıcı gelir mi ya?
Ramazan gününde ya. Turişim ne oldu, iyi misin?
Öyle şey kanmayalım arkadaşlar.
Şöyle. Aynen. Şöyle gördüğünüz gibi bugün bizim alışveriş. Ben başka bir şey için çıkmıştım dışarıya. Şöyle salatalık aldım. Kızlar bazen böyle elinde tuzlayarak salatalığı yiyorlar da o yüzden daha çok bugün onlara yöneldim. Değişik olsun yesinler diye. İyileşsinler diye elimden geleni yapıyorum. Şöyle Semih'ime bugün büyük hemen bir netoya şey yapmıştım. 2 tane şundan aldık. Öbürküler kaç gram oluyor bilmiyorum. Bu 300 grammış da.
150 gram oluyor.
150 mi bilmiyorum ki. Öyle bir şey. Kaufland'da Şey varmış indirimde. Tesadüf denk geldim. Fiyatı 88 kilosu 88 kuruşmuş. Muzlar dolu yığmışlar var ya, arka ön her taraf muz doluydu. Biz de bu kadar bir şey aldık. Genelde böyle hep sarıydı yani. Yeşil fazla yoktu. Sarıyı da biliyorsunuz çok yiyen varsa evde hemen yersiniz ama çok çabuk şey olduğu için kahverengi. Biz yine bu kadar aldık. Neredeyse 2 kiloya yakın almışız.
Evet.
Ondan sonra şöyle biraz da beni bu yaptı galiba. Hem karnım aç ya. Arabada ekmek kokusundan durulmadı. Taze ekmek aldım. Ekmek de birazcık sıcakmış. Sıcak olunca biliyorsunuz kestiniz mi yapış yapış oluyor. Güzel olmuyor.
Olmuyor.
O yüzden ben de böyle kesmeden getirdim. Tamam. Bizim evde eşim ekmekleri keser genelde böyle düzgün yapar. Ben yamuk yumuk keserim hep. Onu pek beceremem.
O kabiliyet o iş.
Ondan sonra şöyle Semih'le bizden başka yiyen yok. Bu güzel oluyor hem doyurucu. Çekirdekli hakiki siyah ekmek aldım yani. Yazıyor şurada da hemen. Bir de son olarak pek şey yok ama rengi umarım tadı vardır. Bilmiyorum, böyle değişik olsun diye. Domates. Hatta arkada bana bakıyor. Dallı domates de var evde de. Bunu da böyle değişiklik olsun diye aldım yani.
Bu da çok kafa ağrıtıyor böyle ya.
Böyle. Evet arkadaşlar hemen şeyi söyleyeyim. Dışarıya niye diye gittiydim. Alışverişe falan ihtiyacım yoktu. Ocağımızın, belki sizin de başınıza geldi mi bilmiyorum. Şu yuvarlak ocağımızın şöyle ortasının şeyi gitmiş.
Bozulmuş.
Bozulmuş. Buraya ateş gelmiyor ama şu kenara komple geliyor. Diğer 3 bölümü hiç hatasız çalışıyor. O yüzden eşim de dedi Poco'ya bir bakalım dedi bana. Ben de Semih'e dedim biz gidelim de bir bakıp gelelim. Poco'da var ya sayılı şey var. Yalan olmasın 4 mini ocak vardı.
Evet.
Evet. 4 ocak vardı. En markasızı 600'den mi 800'den mi başlıyor?
Ne yapıyor bunlar ya?
Evet.
Dükkan şöyle. Geçen AEG gördüm 300 oraya. Boş var 400 oraya.
Ha, beğenmedim Poco'da düşün yani hani diyoruz ya şey oluyor diye.
Poco uçmuş galiba.
Evet fiyatları öyle uçmuş ki 3 mü 4 mü ne ocak vardı.
Ya şimdi biz de gidip de Endonezya yok 300-400 oraya veririz yani bir sağlam bir şey olsun da.
Evet.
Yani 600 euro bu ne ya? Ben keşiş bile 500 euro vermişim yani. O da tıkır tıkır çalışıyor.
Değil mi? Çok güzel ama ya bizim maşallah.
Yani arkadaşlar hakikaten arıyorsunuz AEG alın.
Çok güzeldi.
Çok memnun kaldık, çok memnun kaldık.
Yani şimdi biz bu takımı aldığımızdan beri bulaşık makinemiz bozuldu. Onu yeniledik. Ocağın üstü teli şeydi. Pardon fırını onu yeniledik. Bu da 3 tanesinde hiç problem yok. 3 tanesi yani ilk günkü gibi çalışıyor da şunun tek ortası.
Yavrum en çok hangisini kullanıyorsun sık?
Ben de en çok bunu kullanıyorum zaten.
Şimdi yani baktım parçası da 60 euro arkadaşlar kurtarmayacak. Yani şimdi bunu değiştireceğim. Hani ondan sonra birisi bozulacak. Yapmışken kompleyini alam.
Aynen. Tek sadece şurası. Komple ocak daha yeni yani çalışıyor. Ben de şey düşündüm. Ikea'da çok seçim vardır.
İki, evet. Bak ne güzel bak.
Ikea'ya gider bakarız.
Ha işte ikiye güzel.
Aynen öyle oluyor. Ikea'da seçimler daha çok olduğu için
Zaten ebatı belli bunun. 60 olması lazım ebatı.
ölçmüştük değil mi bir şey?
Öyle bir şey. 60-90 oluyor. 60 alırız.
Çok da memnundum yani.
Heh.
Bak kaç sene oldu alalı tertemiz. Ben çok şey yaparım yani böyle.
Bu arada arkadaşlar söyleyeyim, böyle bir şey aldınız mı bilmiyorsunuz. Takmayın, takmayın, takmayın.
Burada 220 volt yok, 480 volt var. Evi yakarsınız.
Zaten de herkes ocak şey takmasını anlamıyor değil mi?
Yani 8 tane kablosu var. Birisini karşılaştınız, evinizi yakarsınız.
Evet.
50-60 euro verin. Bilmiyorsunuz, ellemeyin.
Evet. Bu çok güçlü şey.
Yani Allah'ı yakarsınız evinizi bak.
Güçlü şey ya.
Öyle her baba yiğidin harcı değil o iş.
Öyle yani. Dediğim gibi ben öylesine gitmiştim işte. Fulyam da bana telefon açtı. Anne şunu şunu bana alır mısın diye.
O da hafta sonu bir gideriz Ikea'ya.
Aynen bakalım. Bir müsait olduğumuzda ikiye gideriz de. Şunlar da şeyle bu sefer alırsam diyorum. Şu benim iki tanesi küçük. Şu ocağımın şurası böyle çift yönlü şöyle biliyorsunuz. Ben bu sefer Allah nasip ederse böyle ikisini de böyle kocaman almak istiyorum.
İyi.
Yuvarlak yani böyle.
Nasıl istiyorsan, gönlün nasıl istiyorsa. Bulursa AEG falan var orada.
Evet.
Bosch var.
Dediğim gibi markasız en dandik şeyler vardı. Markasız şeyler bile 700-800 öyleydi.
Ya güzelim, Amazon'da geçen gördüm. YouTube oraya en markası var.
Ne? 500 falan öyle bir şey asla aklına gelmesin orada. Öyle bir şey yok.
Poco sabahın yürek yemiş galiba. Ne bu fiyatlar ya?
<laughs> Aynen öyle bir şey yoksa hemen hatta çekim falan hiç yapmak aklıma gelmedi yani istemedi canım öyle geldi.
Alırız. Aldığım kalite alacaksın, güzel alacaksın. Bu bizim kalitesi, onu biliyorum. Bu bizim Geschirrspüler
Ama bu bizim bu marka olmasına rağmen bile aldığımızdan beri
Yunka. Ha Yunka demişken arkadaşlar, Yunka varsa şimdi kötülemeyeyim. Yunka Siemens'in küçük firması.
evet.
Yani dandik bir şey değil yani.
Evet ben bundan çok memnundum. Anında ısıtıyor yani temizliği şeyi tertemizdi. Sanki buradan bakanlar ocağım yeniymiş gibi.
Biz indüksiyon istiyorduk arkadaşlar. En belki baktık ki bizi <laughs> indüksiyona uyan iki tane komple sıfır var.
Komple sıfırlamam lazım. Her şeyi evde ne kadar tava tencere varsa hepsine göre çöpe atmam lazım.
İki tane tavamız var.
Düşün yani.
Yani o da yazık, onun için bunda kalalım daha iyi.
İşte değil mi? Öyle yani. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Parayla alınacak şeyler olur. Yeter ki sağlığımız yerinde olsun.
Evet. Diyelim ve burada bitirelim. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.